Benim binlerce, daha önceki senelerde neden binlerce şehit vermişiz diye benim fotoğrafım kullanılarak bir şey yapılıyor. Burada şunu ifade etmek istiyorum. Allah'a çok şükür ben nasıl savaştığımı, nasıl mücadele ettiğimi, nasıl çatıştığımı bütün personelim biliyor. Benim yanlış vermiş olduğum bir emirle hiçbir arkadaşım, hiçbir askerim şehit olmadı. Ama size ben buradan şu İncirlik Ağacı kitabında yazdığım bir yeri özellikle ifade edeceğim, söyleyeceğim ki o yazıyı yazanlar acaba Hulusi Akar'ı araştırıyorlar mı? Hulusi Akar Elbap operasyonu esnasında bizim Aralık Kasım ayı içerisinde Elbap'ın mahallelerine girdiğimiz, askerlerimizin girdiği bir anda Hulusi Akar'ın birliklerin geri çekilmesi yönünde emir verdiğini ve bunu oradaki komutan Zekai Aksakallı'nın anlamlandıramadığını, bu neden geri çekiliyor diye bana yazıyla bildir demesi üzerine 13 Kasım 2016'da yazıyla birlikler durdurularak geri çekiliyor. Sonra işte hava muhalefeti sebebiyle ısrarla Elbap alınacak ısrarlarıyla Hulusi Akar'ın dönemin Genelkurmay Başkanı'nın ısrarları yüzünden planlar her ne kadar revize edilse de 21 Aralık'ta 17 evladımızın şehit olduğu, 85 Mehmetçiğimizin gazi olduğu operasyon Elbap Akil Tepesi. Lütfen o efendim neden geçmişte şehitler veriyorduk diye soranlar gitsinler bunu Hulusi Akar'ı araştırsınlar önce. Baksınlar gerçekten böyle bir şey var mı? Ben bunu kendi kitabımda yazdım. Buyursunlar. Zekai Aksakallı komutanımız da bunun canlı şahididir. Bunlara baksınlar.